İçeride mi kaldı?
Tamam.
Karım içeride kaldı.
Abla gel.
Tamam.
Abla gel.
Tamam.
Abla gel.
Altan.
Altan gel canım.
Abla gel. Kıymet tamam
İyi misin?
Tamam.
ben iyiyim.
Bekle.
Ben açılıyorum.
Biraz sadece.
Füsun bir bırak.
Boğma şu kızı ya.
Füsun bana bırak.
Boğma şu kızı.
Kızı.
Bitti işte.
Tamam.
Başını Bunu da bir dakika anneciğim.
Tamam. Hayır hayır.
Anneciğim.
Yahu ben karıma ulaşamıyorum.
Ya.
Böyle yapamayız. Tamam, tamam.
Karıma bak.
Tamam, tamam. Ama teyzem öyle o şekilde öyle
Ama ben karıma...
Sen bana bak.
başı döndü, bırak.
Tamam. Anneciğim bir bırakır mısın şu kızı?
Füsun.
Yapamayız. Tamam, tamam.
Karıma bak.
Evet.
Gülümse bana bir bak.
Teyzem öyle yapmayalım.
Tabure var mı? Ben ayağını koyayım.
Ayşem ama bu onu...
Füsun bir açılın ama ya. Ben bir bana bırakır mısınız? Kız bir nefes alsın ya. Açılın yahu bir açılın.
Vallahi ya.
Füsun sen de bir başında lütfen ama ya. Ne yapıyorsun tepemizde hor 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 bir çekil ama ya.
Allah'ına bir ben mi duruyorum Atakan?
Tamam. Ben iyiyim.
Şükür.
Siz de iyisiniz. Sonucu söylüyorum. Negatif.
Ne?
Hamile değilim.
Emin misin gülüm? Kesin mi?
Füsun.
Ben iyiyim ve eminim. Testte sonuç negatif. Öyle tabii.
Hı.